Hey amigo.
Neredesin lan sen? Sabahtan beri kapıyı dövüyorum. Neredesin?
Televizyona çıktı da ondan.
Lan televizyona da sana da. Gel lan buraya, buraya gel, buraya. Tak, tak, tak. Daha ayakkabılarımın sesinden anlayıp kapıyı vurmadan açacaksın. Neymiş?
Tak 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 vurmadan aç.
Aferin.
Ya daha fazla içmesen ne olur, zaten yeterince içmişsin.
Hatırlat, şişe bitince kafanda kıracağım. Neymiş?
Tak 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 vurmadan aç.
O değil, sonraki.
Şişe bitince olan mı?
Evet.
Ha, şişe bitince kafamda kıracakmışsın.
Heh. Şimdi şöyle bir adım geri çekil, bir şarkı mırıldan bakayım bana.
Tamam be. Güz gülleri gibiyim, hiç bahar yaşamadım. Ya sevmeyi bilmedim yıllar. Affedersin, dur kurban olayım, ne olur ne olur bir şey yapma bak. Tamam, ben şimdi gene söyleyeceğim, olur mu?
Şarkı arasında hıçkırılmaz. Neymiş?
Hıçkırık yok.
Şöyle oynak bir şeyler şey yap, söyle. Oyna, bir ruhum şenlensin.
Dam üstünde uneler, dam üstünde uneler, tombul tombul memeler, tombul tombul memeler, memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor düğmeler, zalim oy gelin, zalim zalim zalim, zalim zalim zalim.
Lan biraz göbek at, göbek, göbek. Oyna biraz, ruhum şenlensin. Bu ne lan? Tamam, rahat, rahat. Hadi kadın, ben çıkıyorum.
Geldim geldim.
Hadi hadi çabuk ol.
Tamam sen çık bakayım.
Ver bakalım. Hadi bakayım şimdi sen de çık paraları. Bu ne lan? Bu kadarcık mı? Lan sabahtan akşama kadar temizliğe gidiyorsun. Hatta bazen gece yarısı eve geliyorsun. Bu kadarcık mı para kazandın?
Ekonomi küçüldü. Devlet de daralınca ücretlere yansıdı.
Diyorsun. Kıpırdama, kıpırdama! Gebertirim, kemiklerini kırarım senin ha. Lan bu ne? Bu ne lan?
Kefen param.
Ulan gencecik karısın lan. Lan ne kefen parası lan? Ne kefen parası? Benden para saklarsın ha. Bir daha benden para sakladığını görürsem var ya. Neymiş?
Kefenin cebi yokmuş.
Heh, aferin.
Akım projesinin hızlandırılmasına destek ver.
Lan geldin mi kadın?
Geldim, geldim.
Karadeniz'e giriş yapacak. Türkiye'nin Karadeniz kıta sahanlığı boru hattı için kullanılmasına izin vermesiyle
Geldim.
Karnım çok aç, bir şeyler hazırla çabuk.
Türkiye'nin geçecek hat, Bulgaristan'ın Varna
Hemen şimdi hazırlıyorum.
Hadi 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 hadi.
Balkanlarda iki kola ayrılacak Güney Akım, Sırbistan üzerinden İtalya ve Avusturya'ya ulaşılacak. Projenin maliyeti 25 milyar euro olarak hesaplanıyor ve arasında
Hadi lan, nerede kaldı?
Geldim, geldim.
2013 yılında Ukrayna'yı
Hadi lan, nerede kaldı?
Çatlama. Zıkkım var. Yemek ister misin ha?
Rusya Başbakanı
Ne dedin sen?
Domuz gibi dön de marifetini ye.
dün Petersburg'da gerçekleşen
Ulan bittin lan şimdi sen.
Ne oldu? Ne oldu canım, bir şey mi dedin? Ha?
Bu kıyafet ne lan? Nereden buldun bunları?
Merkezden verdiler. Sana haber vermeden gizli gizli kursa gidip polis oldum. Ne o canım? Beğenemedin mi ha?
Hadi canım, yeme beni.
Sen bir polis memurunun düğmesini hangi akla kopartırsın ha?
<laughs> Yok öyle bir şey değil mi? <laughs>
Ha?
Polis imdat!
Ay! Burada bağırma lan!
Aa, polis! Aa, oh!
Burada polis olan benim, tamam mı salak? Lan buraya. Nasılmış ha? Nasılmış ha? Nasılmış? İyi mi he? Yürü! Bana bak. Yarından tezi yok. Yarından tezi yok. İşe gidip çalışmaya başlayacaksın, anladın mı? Bağırma lan! Bundan böyle içki içmek yok. Serseri arkadaşlar yok. Anladın mı? Sana söylüyorum, anlıyor musun beni? Nasıl oluyormuş he? Nasıl oluyormuş? Gel lan. Artık içki içmek yok. Bak diyorum sana. Güzel miyim sen? İyi oluyor muyum sen? O serseri arkadaşların var ya, o serseri arkadaşlarınla artık görüşmek falan yok. İyi mi? He? Daha bitmedi. Bundan sonra adam gibi, adam gibi adam olacaksın lan. Neymiş? Adam gibi adam olacaksın.
Tamam, bugünden sonra benim 11 Eylül'üm.
Hı.
Bugünden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.